Kısa Kafası Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır. Ben burada kadrajda değilim değil mi?
Yok yok, girmiyorsun.
Süper.
Şimdi burada sen kız arkadaşını arıyorsun ve işte onun seni aldattığını öğreniyorsun, tamam mı?
Tamam.
Haddini bildiriyorsun arayıp. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Hazır mıyız? Ya.
Hazırız.
Ses.
Akıyor.
Kamera.
Akıyor.
Ödeşme sahne 1 çekim 1.
Alo, Müberra senin...
Kestik kestik kestik.
Ne oldu abi, niye kesiyorsun ya?
Ne yapıyorsun abi ya?
Aradın işte, ne oldu?
Ya oyun demeden giremezsin.
E klaketi çaktı ama yani.
Hayır, oyun dememi bekleyeceksin.
Oo abi, onu mu bekleyeceğiz? Geç abi geç.
Evet, oyun dememi bekleyeceksin. Çekim 2 hadi.
Hadi bir daha.
Merhaba arkadaşlar. Film çekiminiz sırasında kameradan ayrı olarak eğer sesi mikrofona bağlı bir ses aletine veya bir ses aletine kaydediyorsanız filminizin montaj sürecinde görüntü ve sesin senkronizasyonunu yapmak için klaket kullanmalısınız. Daha önceki bölümlerimizde ses ve görüntü senkronizasyonundan bahsetmiştik. Sahne çekimine başlanırken klaket çakılmadan önce izlenmesi gereken bir sıra vardır. Klaketi çakacak olan kişi önce ses diye bağırır. Ses kaydı yapan kişi kayıt düğmesine basıp diye bağırır.
Akıyor.
Klaketi çakacak olan kişi daha sonra kamera der ve kameraman kayıt düğmesine basar ve diye bağırır.
Akıyor.
Ve klaketi çakan kişi filmin ismini, sahne numarasını ve çekim sayısını söyler ve klaketi çakar. Ödeşme sahne 1 çekim 1. Klaket çakıldıktan sonra oyuncu oyun denilmeden oyuna başlamamalıdır. Oyun denildikten sonra oyuncu kestik komutunu duyuncaya kadar da oyunundan çıkmamalıdır. Klaketin her çekimde kameranın kadrajı içinde olmasını da dikkat etmenize fayda var. Çekim sırasında tutulan timecode çizelgesi ile birlikte bu size montaj sürecinde büyük avantaj sağlayacaktır. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere.